Inspofy'dan herkese merhabalar. YouTube kanalına gerçek kullanıcılardan oluşan aboneler alarak videolarınızın daha fazla kişiler tarafından izlenmesini sağlayabilirsiniz. Hemen YouTube abone siparişi nasıl verilir? Örnek olarak gösterelim. Öncelikle buradan hazır paketlerden birini seçebilirsiniz. Kanal linkini giriyorum. Miktarı girelim. Sepete ekle diyorum. Sepete git. Sağ aşağıda bulunan devam butonuna tıklıyorum. Burada 3 tane ödeme yöntemi sunulmaktadır sizlere. Bunlardan kendinize uygunu seçebilirsiniz. Ben Shopier üzerinden devam ediyorum. Devam diyelim. Burada benden istenilen tüm bilgileri girerek ödeme adımını ilerliyorum. Ödeme adımının tamamlanmasıyla birlikte siparişiniz günlük yaklaşık olarak 10 ila 15 adet abone kanalınıza yüklenir. Bu şekilde organik yükleme sayesinde kanalınız doğal şekilde büyümeye başlayacaktır. YouTube hizmetlerimiz hakkında daha fazla bilgi için bizlere WhatsApp üzerinden kolayca ulaşabilirsiniz.